Merhaba arkadaşlar, herkese merhaba. Evet, üslü sayıların konu anlatımını yaptık. Şimdi soru çözümüne başlayacağız. Önümde on iki tane soru görüyorum. Bu soru çözümlerinden sonra da daha önceki yıllarda çıkmış soruları inceleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, biz neyi biliyoruz? Eksi bir sayının parantez tepesinde tabii olacak. Çift kuvvetinin arkadaşlar artı olduğunu biliyoruz. Eksi bir kuvvetin parantezin, bakın bir daha bastırarak söylüyorum, parantezin tepesindeki tek kuvvetinde eksi olduğunu biliyoruz. Aralarında çarpma var gördüğünüz gibi. Önce işareti inceleyelim. Ne dedim? Bastıra bastıra parantezin tepesi dedim değil mi? O zaman ben biliyorum ki buranın işareti eksi, yani direkt önündeki işareti koydum. Bakıyorum parantezin tepesindeki kuvvete bakıyorum. Tek olduğuna göre arkadaşlar eksinin tek kuvveti eksi diyorum. Parantezin tepesindeki eksi ikiye bakıyorum. Çift kuvvet olduğuna göre içerideki sayının kuvvetine bakmıyorum arkadaşlar. Yalnızca parantezin tepesine. Bu üç işareti çarptım. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımı artı diyorum ve A şıkkıyla B şıkkının olmayacağını biliyorum. Şimdi önündeki işaretleri almadan yazıyorum. Yani ikinin küpü çarpı iki üzeri ikinin beşinci kuvveti ve iki üzeri üçün de eksi ikinci kuvveti. Kuvvetin kuvvetlerini çarpalım. ikinin küpü burada. Kuvvetin kuvveti çarpıldı. iki üzeri on çarpı iki üzeri eksi altı. Tabanlar aynı. Arada eşitlik varsa arkadaşlar üstleri topladım ve iki üzeri yedi olarak ben C şıkkını işaretledim. Gördüğünüz gibi önce işaret inceliyoruz. Bu tür soruları arkadaşlar daha önceki yıllarda çok gördük. Hemen on iki nedir diye başlıyorum. ikinin karesi çarpı üçün birinci kuvvetinin eksi altıncı kuvveti. sekiz nedir diyorum. ikinin küpünün e, dördüncü kuvveti. altıyı da ayırayım arkadaşlar. altı nedir? ikinin birinci kuvveti ile üçün birinci kuvvetinin eksi üçüncü kuvveti. Haydi bakalım. Şimdi her kuvve, e, kuvvetin kuvveti çarpılır. iki üzeri eksi on iki ile üç üzeri eksi altı haline geldi. Yine kuvvetin kuvvetini çarpıyorum. üç ile dördü çarpıyorum. on iki diyorum. Aşağıya geliyorum arkadaşlar. iki üzeri eksi üç ve üç üzeri eksi üç haline getiriyorum. Tamam. Şimdi diyorum ki tabanlar aynı, arada çarpma varsa bu ifade tabanlar aynı, arada çarpma varsa üstler toplanır. iki üzeri sıfır yani bir haline gelir. Onu yazmayacağım. Ne yazacağım? üç üzeri eksi altı bölü iki üzeri eksi üç ve üç üzeri eksi üç. E, kuvvetler negatif olmasını istiyorum. Bakın şöyle yapacağım.
Bunu yukarı çıkartacağım. Bunu da aşağıya indireceğim. Üslü sayılarda pay ve payda da hareket ettiği zaman arkadaşlar kuvvetin işaretinin değişeceğini biliyorum. Burası ikinin küpü oldu. Aşağısı üç üzeri eksi üç ve üç üzeri altı haline geldi. ikinin küpü yukarıda, aşağıda üçün küpü ve ben soruyu bitirdim. ikinin küpünü sekiz dedim, üçün küpünü yirmi yedi dedim ve A şıkkını işaretledim. Geçtim bir sonraki sorumuza. Gördük arkadaşlar, bir ifade var, biz bunu bir düzeltelim. bir eksi iki üzeri eksi iki ne demektir arkadaşlar? Ee, karesini alın, ters çevirin. ikinin karesini aldım dört, ters çevirdim bir bölü dört dedim. Artı a üzeri eksi bir ne demektir? Direkt ters çevirin demektir. Çevirdim. Üzeri eksi dört. Şimdi eşittir on altı diyor. İki tane ihtimal var arkadaşlar. Şimdi bu şu da olabilir. ikinin dördüncü kuvveti de olabilir ya da eksi ikinin dördüncü kuvveti de olabilir. Hangisinden çıkacağını bilmiyorum. O zaman ben iki şekilde düşüneceğim diyorum. Yani şurayı bir yapalım mı? Bir daha uzatmayalım. Şurası ne eder arkadaşlar? üç bölü dört eder. Hadi onu öyle yazalım. Diyelim ki üç bölü dört artı bir bölü a'nın eksi dördüncü kuvveti, derim ki ikinin dördüncü kuvvetine eşittir ya da üç bölü dört artı a, bir bölü a üzeri eksi dört ek, e, eşittir koymayı unuttum. Eksi ikinin dördüncü kuvveti de olabilir diyorum. Peki şimdi sorulanın tepesinde eksi dört var değil mi? Her iki tarafı eksi dörde böldüğümü düşünürsem şurada eksi bir kalsın. Her iki kuvveti de eksi dörde böldüğümü düşündüğümde eksi bir kalsın. Hangisinden yanıtın çıkacağını bilmiyorum. üç bölü dört artı bir bölü a ya derim ki bir bölü ikidir. Ha, burayı önce çözeyim. Eğer çıkmazsa sağa geçeyim. bir bölü a, üç bölü dördü karşıya geçireyim arkadaşlar. Eksi üç bölü dört, hatta payda eşitleyelim burayı iki ile. Ne oldu burası? bir bölü a eşittir eksi bir bölü dört oldu. O zaman a'yı eksi dört buldum mu? Buldum. Ne olur diye sormuyor. A kaçtır diyor. Şıklar da var. Öbür tarafı incelemeden sorudan bitti deyip çıkıyorum arkadaşlar. Evet, güzel bir soru. A B birer gerçel sayıymış arkadaşlar. üç üzeri A eksi üç üzeri eksi B ve çarpı üç üzeri A artı B eksi üç nedir diye soruyor. Ne yapalım arkadaşlar? Önce şurayı dağıtalım mı? Neden? Bir avantaj yaşayabilirim. Şuraya bir çarpalım. üç üzeri A'mız dursun arkadaşlar. Eksi üç üzeri Şuraya yazayım. üç üzeri eksi b ile arkadaşlar üç üzeri a artı b'yi çarparsam tabanlar aynı. Arada çarpma varsa üstler toplanır. Toplanırsa artı b eksi b'yi götürür. Burada bir üç üzeri a kalır. Tamam, yazdık buraya. Artı dedim arkadaşlar. üç üzeri eksi b ile üç üzeri biri çarparsam tabanlar aynıysa da üstler toplanır. bir eksi b haline gelir. Bu da ne oldu? üç üzeri bir eksi b haline geldi. Bakın üç üzeri a ile üç üzeri e, ek, pardon üç üzeri a ile eksi üç üzeri a gitti mi? Soruyu bulduk o zaman. üç üzeri bir eksi b halinde bulduk. O da nerede arkadaşlar? C şıkkında duruyormuş. Yalnızca çarpma yaparak soruyu bitirdik. Evet. Konu anlatımında yapmıştık arkadaşlar. Demiştik ki üslü sayıların arasında toplama çıkartma varsa parçalayıp parantezi alacağız. Bu sekiz yüze takılmayın arkadaşlar. Çok büyük sayı olduğunu görüyorsunuz. Oraya kilitlenip kalıyorsunuz. Onu sonra halledeceğiz. Ne yapalım? Ayıralım. Bakın arkadaşlar bunu, bunu, bunu ayırmaya başlıyorum. Bu ne demektir? iki üzeri a ile iki üzeri eksi üçün çarpımıdır. Evet, bu iki üzeri a'mız dursun. Son terimde de bu iki üzeri a ile iki üzeri birin çarpımıdır ve bu da sekiz yüze eşittir. Ne dedik? Parçala parantezi al. Bu ifadede üçünde ne var ortak derim. iki üzeri a parantezini alırsam açtım. İlk ifadede iki üzeri eksi üç kaldı. Bu da ikinin küpünü al ters çevir demektir. bir bölü sekizdir. İkinci ifadede bir kaldı. Unutmayın. Üçüncü ifadede de ikimiz kaldı. Haydi bakalım. Burası sekiz yüze eşitmiş. Şu parantez içini yaparsam arkadaşlar. Burası üç, üç kere sekiz yirmi dört, yirmi beş bölü sekiz haline geldi ve eşittir sekiz yüz dedim. Bu her iki tarafı yirmi beş bölü sekize ister bölün ya da her iki tarafı sekiz bölü yirmi beş ile çarptığınızı düşünün arkadaşlar. Sonra da sadeleştirme yapalım. Bunların gittiğini biliyoruz. Sol tarafta iki üzeri a'mız kaldı. Sağ tarafta yüze bölü dört, dört kere sekiz otuz iki. Sadeleştirmemi yaptım arkadaşlar. Şurada bir, şurada otuz iki kaldı. Çarpmayın. otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. sekiz de ikinin küpüdür arkadaşlar. Çarpmadan yapabiliriz. ikinin kuvvetleri olduğu için. Tabanları aynıysa üstleri topladım. iki üzeri sekiz dedim ve dedim ki tabanlar aynı, arada eşitlik varsa üstlerinde eşit olması gerekiyor dedim ve sekizi işaretledim. Geçtim altıncı soruma. Evet, bu bir üslü sayı. sekiz nedir diye düşünmeye başlıyorum. ikinin küpünün diyorum ki iki x eksi on iki. Peki sıfır virgül yirmi beşi nasıl yaparız? Şurayı alalım arkadaşlar. sıfır virgül yirmi beş ne demektir? yirmi beş bölü yüz demektir.
Sadeleştirdim. bir bölü dört demektir. bir bölü dört ne demektir? bir bölü ikinin karesi demektir. Onu da aşağıda tutmuyorum arkadaşlar. iki üzeri eksi iki olduğunu söylüyorum. Yani sıfır nokta yirmi beş yerine iki üzeri eksi ikinin sekiz eksi x'inci kuvveti yazdım. Kuvvetin kuvveti çarpılır. Haydi çarpalım o zaman. altı x eksi otuz altı dedim. Sağ tarafta da kuvvetin kuvvetini çarptım. Eksi on altı artı iki x dedim. Tabanlar aynı. Arada eşitlik varsa üstlerin eşit olduğunu biliyorum. Ben diyorum ki altı x eksi otuz altı eşit olmalı. Eksi on altı artı iki x'e. X'leri bir tarafa attım. dört x dedim. Ve bu tarafı da yirmi dedim. Her iki tarafı da dörde böldüm ve x'i beş olarak bulmuş oldum. Geçtim yedinci sorumuza. Bir sıralama sorusu. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Kuvvetlerin tabanlar farklıysa kuvvetlerin O B E B'ini alıyorduk. Nedir bunların O B E B'i? otuz dokuz, yirmi altı ama çok ortaya yazdım ya. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Niye çok ortaya yazdım? Evet. otuz dokuz, yirmi altı ve altmış beş. Bakın otuz dokuz ve yirmi altıdan ilham alacaksınız. Hepsi on üçe bölünür. Ne eder? Burada üç kalır. Burada iki kalır arkadaşlar. Burada da beş kalır. Demek ki bu kuvvetlerinin O B E B'inin ne olduğunu biliyorum. on üç olduğunu biliyorum. Kısa yolla yapmıştık. Klasik sınavda değiliz. Hepsinin kuvvetini on üçe böldüm. Burada kaldı üç. on üçe böldüm kaldı iki. on üçe böldüm beş kaldı. Ne gibi düşünüyorduk A sayısını? Ona eşit değil, yalnızca düşünüyoruz. üçün küpü gibi düşünüyorum. Burada yirmi yedi diyorum. B'yi ne düşünüyorum? beşin karesi olduğunu düşünüyorum. Bunu yirmi beş, bu bizim kısa yolumuzdu. Bunun da ikinin beşinci kuvveti olduğunu, yani otuz iki olabileceğini düşünüyorum. Sonra da sıralamamı yapıyorum. En büyüğün C, sonra A, sonra da B olduğunu biliyorum. Ben büyükten küçüğe <laughs> yazmışım, o da küçükten büyüğe. İnatla hiç bakmadan yazdık. Evet, nerede arkadaşlar? C şıkkında gördük. Haydi bakalım. Güzel bir şekil sorusu. Ne yapmış bana? Bir şey tanımlamış. Bakın gördünüz mü ilk şekli? Tabanda iki tane kutu üstünde bir tane kutu olursa bu şekli yapın demiş. Bakın A üzeri B, C tane. Tabanda tek kutu üstünde iki tane kutu varsa C tane demiş, B üzeri A yazmış ve aralarına çarpma koymuş. Şimdi bu ifadeye bakarsam arkadaşlar birinci sistemi uygulayacağım. Demek ki otuz ikinin üzerine X koyacağım ve bundan C tane olduğunu bileceğim. Yani, e, otuz iki üzeri X artı bunları nokta nokta koyacağım. Artı otuz iki üzeri X, bundan on altı tane olduğunu söyleyeceğim. İlk şekil Bu oldu. Eşitmiş arkadaşlar. Şimdi ikinciye bakıyorum. Demek ki buna bakacağım. Bunda da arkadaşlar şu B'miz. Bakın şu A'mız, bu B'miz, bu da C'miz. Bu ikinci şekle ait. İkinci şeklimize ait. Bakın dikkat edin arkadaşlar. B üzeri A yaz demiş. Yani sekiz üzeri Y yaz demiş. Aralarına çarpma koy demiş bunların. Evet koydum. Bundan da arkadaşlar e, C tane olacakmış. beş tane olacakmış. Evet. Şimdi şekilleri anladık. Ne demiştik? Aralarında artı varsa arkadaşlar adedi nereye yazıyoruz arkadaşlar? Hatırlayalım bir saniye. Burnum tıkandı da <laughs> konuşamadım bir anda. X artı x artı nokta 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 artı x tane ise e, pardon n tane ise arkadaşlar biz bunda ne yapıyoruz? N çarpı x yazıyorduk. Peki aralarında çarpı varsa x çarpı nokta nokta x bundan da n tane ise biz bunu n'i arkadaşlar x'in tabanın tepesine koyuyorduk. Şimdi olayı anladık. Evet, bakıyorum arkadaşlar. O zaman on altı tane ben otuz iki üzeri x mi yazacağım? Birinci kuralıma göre. Sağ tarafı da arkadaşlar ikinci kuralıma bakacağım. Demek ki sekiz üzeri y'nin de tepesine ben beş koyacağım. on altı nedir diyorum? ikinin dördüncü kuvveti. otuz iki nedir? beşin <laughs> Şaka. Şaka, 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 şaka. Biraz büyük oldu. ikinin beşinci kuvvetinin x'inci kuvveti diyorum. sekiz nedir diyorum? ikinin küpüdür. Kuvvetin kuvvetini çarptım. Üzerinde bir de beşim var. Haydi bakalım. Tabanlar aynı ise üstleri topladım. Yukarısı dört artı beş x etti. Sağ tarafa baktım. Kuvvetin kuvvetini çarptım ve buraya da on beş y dedim. Tabanlar aynı. Arada eşitlik varsa üstler eşit midir? Yani dört artı beş x eşittir on beş y'dir. Bakalım sorulana. Y'nin tarafına atalım şunu benzetebilmek için dört eşittir on beş y eksi beş x. Bakın sorulana bir beş parantezini alayım sorulana benzesin diye. beş parantezini alırsam üç y eksi x kalır mı? Sorulana benzedi. Yani her iki tarafı da beşe bölersem sorulanı bulmuş oluyorum. üç y eksi x eşittir dört bölü beş diyorum ve D şıkkında işaretliyorum.
Dikkatli olmanız gereken, algılamanızı ölçen bir soru. Ve tabii ki bir de üslü sayılarımızı. Kaç basamaklıdır? Evet, bir sayının kaç basamaklı olduğunu bulabilmek için arkadaşlar onun kaçıncı kuvveti olduğunu bulmamız lazım. Yani içindeki iki ve beşleri çıkartmam gerekiyor. Ne demek istediğimi anlatayım şimdi. otuz iki nedir? ikinin beşinci kuvvet, beşinci kuvvetinin, evet bir de sekizinci kuvveti. yüz yirmi beş nedir? beşin küpünün on dördüncü kuvveti, bir de on sekiz var. on sekiz, iki çarpı dokuz, yani ikinin birinci kuvveti ve üçün karesinin ikinci kuvveti. Hadi kuvvetin kuvvetini çarptım. beş kere sekiz kırk dedim. Çarpı beş üzeri ee, on iki, aa çarpamadım, kırk iki, evet, çarpı ikinin ikinci kuvveti ve üçün dördüncü kuvveti. Şimdi tabanları aynı olanları bir toplayalım arkadaşlar. iki üzeri kırk iki oldu ve beş üzeri kırk iki oldu ve bir de üçün dördüncü kuvveti kaldı. Ne demiştim? Onun kuvveti yapacağım. Bakın iki ile beşin kuvvetleri aynı değil mi? Ben bunu şöyle yazabilir miyim? üçün dördüncü kuvvetini başa alayım. iki çarpı beşin kırk ikinci kuvveti olur. Bu da arkadaşlar üçün dördüncü kuvveti ve onun kırk ikinci kuvveti olur. Ne demektir bu? Şu üçün dördüncü kuvvetini yazayım. seksen bir çarpı on üzeri kırk iki. Bu yazılım arkadaşlar seksen birin arkasında kırk iki tane sıfır var demektir. Önündeki iki basamakla birlikte arkadaşlar birleşirse kırk dört basamaklı bir sayı olduğunu biz buluruz. O da A şıkkındadır deyip geçeriz. Geçtik onuncu sorumuza. Bakın arkadaşlar, şimdi y eşittir üç x diye bir ilişki vermiş bana. Sonra x üzeri y'nin ee, o dursun mu arkadaşlar? Neyse bir dursun. dört üzeri otuz altı nereye gideceğimi bilmiyorum. Bu bir dursun arkadaşlar. Birer pozitif tam sayıymış. Peki biz oran orantı kullansak. Bunu arkadaşlar, hani şurada birimiz var ya, çapraz katlarını bir K desem, bu da onun çapraz katı üç K olsa. Şöyle der miyim ben o zaman? Hani bu bir K'nın üç K'nıncı kuvveti. Şimdi demek ki tabanla kuvvetin arasında üç kat ilişkisi olacakmış. Şimdi şöyle yazarsam dört üzeri otuz altı, bunların arasında üç kat var mı? Yok. O zaman otuz altının içinden bir tane ikiyi ayırayım. Yani bunu şöyle yazsam dördün e, iki çarpı on sekizinci kuvveti desem. Bunu şöyle daha düzgün yazayım. sekiz üzeri Aman tanrım, aman tanrım. Aman tanrım, aman tanrım. Bir saniyenizi rica ediyorum. Çok çirkin yazdım. Evet, bunu şöyle yazdım arkadaşlar. dördün karesi on altı üzeri on sekiz. üç kat yine yok. Ee, ne yapalım o zaman? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Hmm, göremedim ben de. üç katı olabilecek iki sayı bulmam gerekiyor. Bir şu iki üzeri otuz altıyı yazayım. Aman pardon, ikinin karesinin otuz altıncı kuvvetini yazayım. iki üzeri yetmiş iki öyle göremedim arkadaşlar. Şimdi yetmiş iki. Biri bir K, biri üç K olsun. O zaman şöyle ayırsam ikinin küpünün yirmi dördüncü kuvveti yazsam. Şimdi oldu arkadaşlar. ikinin küpü sekiz. sekiz üzeri yirmi dört. Bakın tabanın üç katı oldu mu? Oldu. Demek ki X'e ben sekiz, Y'ye yirmi dört diyebilirmişim. Öyle değil mi? Taban evet. Y yukarıdaydı. X ile Y'nin toplamı da o zaman otuz iki olarak belirlerim arkadaşlar. Evet. O dörtten girdim. Falsoladım arkadaşlar. O, orayı hiç düşünmeyin. Kafanızı karıştırmayın. Evet. Şu işlemi hiç düşünmeyin. Bu biraz benim de kafamı karıştırdı. dördü düzeltince daha rahat görebildik üç katlarını. Evet. Geçtik on birinci sorumuza. Bu tarz soruları arkadaşlar göreceksiniz. Bakın soruyu yazayım önce. Sorduğunu üç üzeri A bölü B artı yirmi beş üzeri B bölü A. Şimdi bakın arkadaşlar. üçün üzerinde A var ama B yok. Şöyle kenara alayım. üç üzeri A beş üzeri B ya. Benim ilk oluşturmayı düşündüğüm ifade şu olsun arkadaşlar. Önce bunu bir oluşturalım. Evet, o sırada kapı çaldı, belki duymuşsunuzdur. Koptum sorudan. Şimdi kenara aldım. üç üzeri A bölü B'yi yaratmak için arkadaşlar bu ifadenin her iki tarafın bir bölü B'nin kuvvetini alıyorum. Bakın bir bölü B'nin kuvvetini alırsam demek ki kuvvetin kuvveti çarpılır. üç üzeri A bölü B haline gelir ve B ile bir bölü B'yi çarparsam bir olur, yani beşe eşit olur. Ben burayı beş olduğunu buldum arkadaşlar. Şimdi aynı şeyi e, yirmi beş üzeri B bölü A için yapacağım. Onu da alayım kenara arkadaşlar. beş üzeri B'nin üç üzeri A'ya eşit olduğunu biliyorum. yirmi beş sonuçta beşin kuvveti olduğuna göre ben burayı da her iki tarafın bir bölü A'nıncı kuvvetini alıyorum. Hatta e, şey yapalım, iki bölü A'nıncı kuvvetini alalım, direkt yirmi beşe geçelim. iki bölü A'nıncı kuvvetini aldım. Şimdi burası da ne oldu? beş üzeri iki B bölü A oldu. Sağ tarafta A'lar birbirini götürdü. üçün karesi oldu. Bu ikiyi de arkadaşlar yirmi beş yapmak için kullandığım yirmi beş üzeri B bölü A eşittir üçün karesi dokuza eşit oldu. Burayı da dokuz olarak bulmuş oldum ve yanıtımı on dört olarak işaretledim arkadaşlar. Evet, bu tür sorulara dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı tarz mı? Bir bakalım arkadaşlar. Şimdi ikinin a'nıncı kuvveti seksen bire ne diyelim? üçün dördüncü kuvveti diyelim. üç üzeri b dursun. Ha, bu da ikinin beşinci kuvveti. Bu arkadaşlar şu kuralla mı alakalı? A üzeri x eşittir b üzeri y'ye. A üzeri z eşittir b üzeri t'ye eşitse bakın biz kuvvetler arasında şöyle bir ilişki olduğunu biliyoruz. X bölü z eşittir y bölü t'ye eşit olması gerekiyor. Ama bunu uygulayabilmem için aynı tabanların aynı tarafta olması gerekiyor. Yani iki üzeri a eşittir üç üzeri dört dersem ikinin beşinci kuvvetini bu tarafa, üçün b'ninci kuvvetini bu tarafına aldım. Ve dedim ki şimdi kuralımı uygulayabilirim. A bölü beş eşittir dört bölü b. İçler dışlar çarpımı yapayım. A çarpı B eşittir yirmi diyelim. Bakın zaten onu sormuş deyip soruyu bitirelim. Anlaştık. on iki tane soru yaptık. Diğer on ikinci soruda görüşelim mi? Hadi sevgiyle kalın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.